Evet sevgili dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım yine. Şu an çok güzel bir yere geldim. Böyle kafa dinlemeye bir arkadaşımla geldiğimiz bir yerde. Ben de bugün ondan kaçtım. Yanıma sandalyemi aldım. Çantamda hamam var. Artık hangisi uygun olursa onu kuracağım. Şurada güzel güzel işte blog yazılarımı yazacağım. Kafa dinleyeceğim. Süper bir yere geldim. Burası Hasanboğuldu Göleti ve Sütüven Şelalesi. İkisi bir arada. Şurası giriş. Burada yukarı kadar yürüdüm. Bayağı bir 4 kilometre vardı. Kızılkeçili diye bir köy var bu tarafta. Orada kaldım. Buradan da yürüme 4 kilometre. Yolda bir amca aldı tabi. Onunla bir kilometresini geldim. Şimdi de 3 kilometre yürüyerek, yani süper bir yer. Baya böyle bir ormanlık alan. Çok da böyle ellenmemiş. Dikkatli al düşebilir yazmışlar buraya. Burada aşağıda hemen şelale varmış. Sütüven Şelalesi. 400 metre yukarıda da Hasanboğuldu Göleti var. Oranın hikayesini de oraya gidince anlatacağım. Şimdi öncelikli olarak şelaleye gidiyorum. Şelale hemen dibimizdeymiş. Ben daha uzak sandım ama o aşağıda müthiş bir su var. Ben burada yüzerim diye tahmin ediyorum. Siz ne <laughs> düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bakın şelale de şuradan akıyor. Gürül gürül. Atlamak yasaktır demişler. Ama çok güzel de bir derinliği var herhalde. Aşağıda büyük ihtimalle atlayacağım gibi görünüyor. Şuradan da akıyor gidiyor. Çok güzelmiş. Hasanboğuldu'nun hikayesi şöyle. Burada Emine diye bir kız var. Yukarıda bir obada kalıyor. Onu istiyor tabii ailesinden. Gelenek olarak da ailesi diyor ki Hasan sırtında bir tuz çuvalıyla bu yolu aşağıdan yukarıya kadar çıkması gerekiyor. Yoldayken Hasan yoruluyor tabii. Emine buna yardım etmiyor gelenek gereği. Daha sonrasında da Hasan yolda kalıyor ve çıkamıyor. Yukarı devam edemiyor. En sonunda Emine tuz çuvalını alıyor, yukarı götürüyor. O arada Hasan diyor ki ben gelemiyorum peşinden, sen benim peşimden gel diyor. Kız arkasına bakmadan gidiyor. Daha sonrasında Hasan'ı bir daha gören olmuyor. Dere kenarında gömleğinin bir parçasını görüyorlar sadece. Emine onu buluyor. Daha sonrasında üzüntüden Emine daha da kötüleşiyor ve en sonunda bir ağaca Hasan'ın gömleğiyle kendini asıyor. Emine de böyle ölüyor. Ferhat'la Şirin'inkini andıran ilginç bir kız isteme alamama hikayesi. Böyle bir yer. Şimdi şurada şelalenin üst tarafı var. Ama asıl olarak gölete gidiyoruz şu an. Şelalenin oraya iniş görünmüyor ama onun için farklı bir yol deneyeceğim. Araziden aşağı ineceğim. Bir yol gördüm. Ama önce Hasanboğuldu Göleti'ne gidelim. Şu anda devam ediyorum. Orman içine doğru gidiyoruz. Şöyle bir yürüyüş parkuru yapmışlar. Yanımızda tabii şöyle tertemiz su. Baksanıza. Ayna gibi. Şuradan geliyoruz. Şurada da bir ufak bir pazar kurulmuş. Sularımız akıyor. Bakalım gidiyoruz daha ileri doğru. Nelerle karşılaşacağız. Her yerden su akıyor. Susuz gelebilirsiniz yani. Burada dağın taşın her yerinden su çıkıyor gerçekten de. Tabelaya kadar geldim. Hasanboğuldu Gölü diyor. Girmek yasaktır falan diyor ama bakalım bir göreceğiz nasıl bir yermiş. Şuraya bakın.
Abi müthiş. Harika. Daha da bir şey diyemiyorum. Tabii burada suyun debisi düştü şu an, mevsim sonbahara girdiği için. Önceden şuradan da şelale gibi aktığını görmüştüm. Burada insanlar yürüyorlardı. <laughs> Şimdi burada pek akmıyor. Ama ben buraya girerim abi. Kesin girerim. Çok yüzmek istiyorum. Çok fazla yüzmek istiyorum ama buraya kocaman yazmışlar. Ben de bu suya girip kötü örnek olmak istemiyorum. O yüzden yani şu an içim parçalanıyor şuraya giremediğim için. Yani ben böyle sulara 500 kez falan girdim son 3 aydır biliyorsunuz. Şimdi burası içme suyudur, girilmez demiş. Tam buraya girmeyiz ama yani şuraya da girmemiz keşke engellenmeseydi. Ben çıldırıyorum şu an. Nasıl giremem yani buraya. Neyse, aşağıda şelalenin olduğu yere gizli bir iniş var büyük ihtimalle. Oraya şey yapacağım, gireceğim. Bak şu yukarı çıkayım bakayım. Oradan yukarıda ne varmış. İçim gidiyor ama sırf kötü örnek olmamak için şu göle girmeyeceğim. Gölün üst tarafına geçeyim diyordum ama bu taraftan sol tarafından şöyle <laughs> üstümde bir kaya var. Gözüm düşüyordu. Şu aradan geçmeyi düşündüm ama pek böyle tekin değil. Bayağı bir şey yapmış. Diğer sağ tarafına gideceğim, oradan arkasına geçeceğim gölün. İniyorum. Diğer tarafa da geçtim ama bu diğer tarafta da ne yazık ki çıkılamıyor. Şöyle kaldı. Gitmek istedim ama şu yukarıya ve sandalyemi kurup oturacaktım, oturamadım. İnsanlar da epey geldiler yani, kalabalık. Artık şelaleye kısmet. Oradayız. Şimdi şelalenin aşağısına ineceğim ama önce bir üst taraftan göstereyim dedim. Buradan aşağı iniş yolu buldum bir tane. Oy. Şimdi buralarda dikkat, şelaleye atlamak, yaklaşmak yasaktır diyor. Kaygan zemin diyor. Buna gerçekten dikkat edin. Çünkü gerçekten kaygan zemin. Şunu şuraya bırakayım. Şimdi şelale şuradan geliyor. Bakın şuraya doğru bir gideyim. Ben yine mümkün olduğu kadar dikkatli olacağım. Evet bakın buralar epey kaygan yani. Güneşte de parlıyor. Şelale buradan geliyor ve şuradan aşağı dökülüyor. Ben de şu aşağı kısma gitmeye çalışıyorum. Şu diğer taraftan gelirken bir ormanın orada bir ufak bir patika gördüm. Buraya iniyor olabilir. Eğer oraya iner şurada gölgede tertemiz suların arasında yüzeceğim, yüzmeye çalışacağım. Gerçekten de çok güzel bir yermiş, çok hoş bir yer, çok farklı bir yer. Bir kanyonumsu bir yapı var burada. Hasanboğuldu Göleti. Aslında bu bir yapay gölet zaten. Az önce size gösterdiğim yer yani. Yapay bir gölet yapmışlar. Normalde orada bir tabii ki de bent yok. Ufak bir kısmına komple beton atmışlar. Bent yapmışlar. Ona da buranın anısına Hasanboğuldu göleti yapıp buranın turizm potansiyelini arttırmışlar. Yani girmek yasak olduğu için çok üzgünüm ama ne yapalım? Bazen de görüp geçmek lazım. Bu sene çok yaptığım için dayanamıyorum. Eğer böyle soğuk sulardaki yüzüşleri merak ediyorsanız Şuraya koyuyorum ikisini de. Öncelikle bir Muğla'nın en güzel 10 yeri videomdaki yuvarlak çaya. Orası çok soğuktu. Orayı göstereyim. Bir de Tunceli'deki yüzdüğümüz yerler var. Tunceli'nin en güzel cennet noktalarında yüzmüştüm. Onun da videosunu şuraya bırakıyorum. Oradan izlersiniz. Şimdi aşağıda bir yolunu bulmaya çalışacağım. Gençler hemen şurada köprünün olduğu yerden bakın insanlar iniyor. Oradan aşağıya doğru iniş varmış. Tabii orada insanlar olduğu için biraz çekindim. Ben normalde birazcık daha sıkıntılı bir iniş olur. Kimse inmiyordur. Böyle rahat rahat gider yüzerim diye düşünüyordum ama iniş yapmışlar. Şimdi birazcık şurada kafa dinlemek için sesleri duyuyorsunuzdur. Kuş seslerini. Müthiş bir yerdeyim. Şu iki ağacın arasına hamamı kuracağım. Birazcık burada su sesleriyle keyif yapacağım. Orası da azıcık boşalırsa şurada bir üstümü değiştirip suya. Birazcık şöyle aşağıya doğru ineyim dedim. Şuralarda da güzel bir iki bir yer var gibi. Atlayalım. Yani burada da yüzülebilir diye düşünüyorum. Tabii diğer tarafta şelale var. Oranın tadı ayrı olur ama burası da az güzel değil hani. Neden olmasın? Buraya atlayabilirim. Buraya atlayabilirim. Gençler şimdi böyle tek başıma bunu nasıl kuracağımı <laughs> soruyorlar bazen. Sen nasıl çekiyorsun bunu falan diye. Şöyle bir selfie çubuğu gibi bir şey var, katlanır. Bunun altından şöyle bir şey çıkıyor ve bu tripod oluyor. Bununla kurup şimdi birazdan hamamı kuruşumu anlatacağım size. Gençler şimdi çantamı soteye bıraktım. Bu tarafa çok insanlar geliyor diye. Bu arada bir üstümü de değiştirdim. Şimdi şelaleye doğru. Eğer benimki yerse gireceğim. Ama çok soğuk görünüyordu. Türkiye'nin en soğuk sularından biri bu arada burası. Onu önceden söyleyeyim. Türkiye'nin en soğuk sularına girdim. Ama bu da çok soğuk bir su. Şöyle düşünün. Akşam esen, dağdan esen rüzgar bu suyun soğukluğuyla daha da bir soğuk oluyor. Normal şartlarda gece gündüz sıcaklık derecesi 10 derece değişirken bu tarafta, bu bölgede 15 derece falan değişiyor. 4-5 derece etkiliyor. Şimdi artık şuraya malzemeleri bırakıyorum. Ay. Şöyle havlumu da şuraya koyayım çünkü donacağım birazdan. Koyalım şöyle. Tamamdır. Artık hazırız. Beni böyle soğuk sulara girerken görmeye alıştınız. Ah! Ah! Yani daha soğuğuna girmiştim ya. Yani bu şu an bastığım yer birazcık durgun olduğu için de olabilir ama şu an yani Tunceli'deki Munzur çayından daha soğuk değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Ama soğuk. Hasta olmak da istemiyorum. Artık sonbahar. Çıkınca 35 derece değil ama. Şu aradan girelim.
Ah! Buz gibi. Keşke böyle atlayacak bir yer olsaydı da rahat rahat atlayıp şok olup girseydim. Ama yapacak bir şey yok. Böyle gireceğiz. Aa, ayağımı hissetmiyorum şu an. Yavaş yavaş alışalım. Şurada nasıl şelale görünüyor mu? Güzel mi? Ah, yine ben kanser. Yine ben girememelerde. Gireceğiz ama. Gireceğiz, inanıyoruz. Soğuk sular bizim işimiz. Bir alışayım bakayım. Bakın kimse yok şu an. Tam istediğim ortam. Yeteri kadar acı çekebilirim. Neyse hadi. Gaza geldik artık. Furkan bu soğuk suya girer aga. <laughs> Çok soğuk. Anam çocuklarım dondu. Allah'ım. Of. Atlayamayacağım sanırım, bilmiyorum. Dur şu karşıya geçeyim. Şelalenin dibine doğru gitmeden önce şu kayaya çıkayım. Donmuş şeyim dondu. Her yerim dondu. Ah. Ouch. Sen şurada bir dur. Ben şuraya yukarı çıkayım. Ah. Aha. Aha. Oho, çok çok soğuk. Ya bak şuradan şuraya geçtim, tamam mı? Ölüyorum şu an. Hissetmiyorum. Şu şelalenin dibine doğru götüreceğim şimdi size. Şuraya doğru çıkalım. Oo, manzaramız çok güzel. Yani şu boşluğa atlamamak ne bileyim çok kötü olurdu ya. Elbet atlayacağız. Bir yere kadar girdik. Sesim geliyor mu şu an bilmiyorum ama insanlar şurada yukarıdalar. Bakın işte şu köprü. Oradan gelirken karşıdan aşağı iniyorsunuz. Of, çok soğuk. İnanılmaz soğuk. Bence burada durmak bile yeterli. Şu an zurnanın zırt dediği yerdeyim. Dibine kadar geldim. Şurası derin bayağı. Hemen şöyle bileğimize de takalım. Düşmesin elimden, şamandıralı kısmı aldım. Atlayacağım. Oy. Çok soğuk. Korkuyorum. Ama atlayacağız, yapacak bir şey yok. Buz gibi. <laughs> Oh, buz gibiydi. <laughs> Kalbim dondu. Gerçekten dondu. <laughs> Derinliği de vardı baya. Şimdi şöyle bir parça daha dalalım. Tamamen girmiş olalım. Ah, ah, kalbim duruyor vallahi. Evet, şu an üzerimden soğuk bir acı çıkıyor, yanıyor böyle. Hani böyle soğuk suya sokar ayağını hissedersin ya. <laughs> Ben hissetmiyorum şu an, vücudumun hiçbir yerini hissetmiyorum yani. Ah. Ah. Maksimum böyle artık tecrübeli olduğum için derece verebilirim. Maksimum 7 derece falan su, 7-8 derece. Ah, çok soğuktu. Allah. Şimdi kurulanalım hemen. Evet. Artık böyle ayaklarım kurutmadığım için, de paçalarımdan süzüldüğü için çıplak ayakla yürüyeceğim hamamın yanına. Orada artık bir şöyle doğru düzgün bir sotelenip üstümü değiştireceğim. Daha sonrasında da artık buradan yavaşça yürüyerek ayrılacağım. Sütü seven şelalesiymiş. Pardon, sütüven. Sütü seven kamyoncu şoförü, o başka. Bu, dur üşüdüm. Bu Sütüven şelalesi. Burası da çok güzeldi gerçekten. Bayıldım. Etrafı temizliyorlar herhalde gerçekten. Yani bu kadar insana bu kadar temiz kalmaz normalde. Çok fazla bir şey görmedim. O yüzden temiz tutuyorlar. Sevindim. Böyle bir soğuk su <laughs> macerasını daha birlikte yaşamış olduk, görmüş olduk. Hemen bir kurulanayım da üstü pasta olmayayım. Videolara devam edelim sonrasında. Evet, şimdi artık böyle sandalyeme kuruldum. Sandalyenin daha böyle tatlı olacağını düşündüm. Sandalyemdeyim. Ve şöyle çevrede kuşlar, sessizlik, of huzur. Baksana şöyle. Tam böyle bir yerdeyim. Üstümü kuruladım. Böyle her yerimi kuruladım. Böyle şu buraya da kuruldum. Üşümemek için buff'ımı falan da takacağım. Açacağım şöyle güzel müziğimi. Hasanboğuldu'da Sütüven Şelalesi'nin hemen yanında. Birazcık böyle keyif yapacağım. Bugün de böyle bitirdik. Burayı da göstermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşelim yine. Abone olup yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Güle güle.